Evlendikten sonra tecrübe edilmiştir. Kayınpederinizi ve kayınvalidenizi yanınıza çekiniz. Ne demek yani? Onun aleyhine kimseyi konuşturmam deyiniz. Benim için onlar çok kıymetlidir. Ben yirmi iki senelik evliyim. yirmi iki yirmi üç senelik evli bu kardeşiniz, kandil geceleri, Mevlid kandili, Regaib kandili, Beraat kandili, bayram günü mutlaka kayınvalidem ve kayınpederime yurt dışında olsam bile o gece mutlaka bir hediye gönderirim. Ama bir kilo dondurma, ama çikolata, ben gidemesem bile mutlaka hediyesiz geçirmem. Aksasa aynı gün için kaza ederim. Kayınvalide ve kayınpederinizle olan münasebetiniz eşinizden daha kuvvetli olursa kaleyi içeriden fethetmiş olursunuz. Siz hanımınızı eğitemezsiniz. Hanımlar sizi eğitemez. Ama anneleri babaları onları eğitebilir. Gelin hanıma ne yapması gerektiğini anne baba söyler kocasına karşı. Ondan gocunmaz. Ondan rahatsızlık duymaz. O aile huzurunu daha da kuvvetlendirir.